Arkadaşlar, bugün kullanıcı tarafından e, girilen sıcaklık değeri sıfırın altındaysa katı, sıfır ile yüzün arasında ise sıvı, yüz üzerinde ise gaz yazdıran komutları yazacağım. E, yine kodlarımı scriptlerin içine yazıyorum. Öncelikle var sıcaklık değeri, yani ilk öncelikle sıcaklık değerini tanımlayacağım. Eşittir prompt sıcaklık değerini isteyeceğim. Parantez içinde sıcaklık değerini giriniz. Giriniz noktalı virgül. E, if diyorum. If eğer sıcaklık değeri sıfırın altındaysa süslü parantez açıyorum. Alert sıfırın altındaysa ekrana katı diye uyarı verecek. Noktalı virgül. Evet. Yine eğer diyorum. Sıcaklık değeri sıfır ve sıfırın üstündeyse süslü parantez açıp alert diyorum. Sıvı noktalı virgül. E yine eğer diyorum. Sıcaklık değeri yüz ve yüzün üstündeyse diyeceğim bu sefer. Sıcaklık değeri yüz ve yüzün üstündeyse ekrana gaz yazdıracak. Noktalı virgül koyuyorum. Kaydedip sayfamı yeniliyorum. Sıcaklık değerini giriniz diyor. Sıfırın altında bir sayı yazacağım. Yani eksi bir yazıyorum. Katı diyecek. Katı dedi. Ee, sıfırın üstünde bir sayı gireceğim. iki diyorum. Sıvı dedi. Ee, şimdi